Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte emekli evimi düzelteceğiz. Düzelteceğiz derken daha da çok geliştireceğiz. Ben evin önüne güzel bir havuz yapmayı düşünüyorum veya yanına. Bu arada üzücü bir haberim var. Atımız yok. Yani dünyamıza girdiğimizde, yani dünyaya girdiğimde at yoktu. Sadece bu önceki bölümde küçük olan beyaz at var. Tamam almadım Muhammed. Neyse zaten bunları yeni güzel bir yer yapacağım için. Buradan üzerine çıkabiliyorum. Neyse. İlk önce bu atın yerinden başlayalım. Ama ilk önce şu at güçlü mü ona bir bakayım. Lan oğlum. Oha. Oha oha. Dur la. Sana hemen bak. Elma veririm. Elma veririm. Elma veririm. Dur. Zaten atım üzüldü. Sen de onun en iyi arkadaşısın. Aynı yerde duralım birkaç bölüm. Bak dur. Şşş, sakin. Bir şey soracağım ben eğer almadım ki. Binelim. Eğerini takalım. Hadi inşallah hızlısındır. İyi iyi. Fazla yukarıya zıplayamıyorsun ama. Bu nedir? Bir şey daha kalkabiliyorsun ama hızlısın hızlı. Benim için zaten zıplaması önemli, önemli olan hızı. Çünkü şehre doğru gideceğim. Ha, bu arada arkadaşlar şehir bu tarafta. Diğer tarafta bataklık var. Yani şehrimiz bataklıkta değil. Şöyle seni hemen bir bağlayalım. Seni hemen şu köşeye bir alayım. Sen fırtınanın bana emanetisin. Burada dur. Sana güzel bir ev yapmaya çalışıyoruz. Bu arada biraz bug var. Neden olduğunu anlayamadığım bir şekilde. Ama bu videoda sıkıntı olur mu bilmiyorum ama şu an bug'ımız var. Gördüğünüz gibi odunlar sonradan kırılıyor. Ya da bana öyle geliyor. Bakın şuradaki odun. Bak. Sonradan kırılma efekti geliyor. Bakın. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Çünkü siz bunları yapınca ben çok seviniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bayağı bir video izliyorum falan. Şimdi söylediğimde siz de güleceksiniz ama. Hadi 10 aboneye çok az kaldı. Allah gösterir ileride 1000 aboneye kadar ulaşırız. 10.000, 100.000. Ha, bu arada çok üzücü bir olay oldu. Büyük ihtimalle birçoğunuz biliyordur. Enes Batur YouTube'u bıraktı. Ben de çok üzüldüm. Eğer aranızda üzülenler varsa Enes Batur yazmayı unutmasın derken odun gitti. Allah Allah. Telefondan oynadığım için biraz kasıyor olabilir. Şu an. Bir de anlayamadım, bunun hassasiyeti mi biraz fazla? Çok dönüyor ya bu. Neyse. Atımıza da böyle layık güzel bir yer yapmaya çalışalım bak. Kuvars alalım şuradan. Benim evimin aynısı. O da böyle güzel küçük bir ev olsun yani. Çünkü o bana bizim attan emanet. Park gibi bir yer oldu ama neyse. Yaşa burada güzel güzel. Bu evi bulamayanlar var. Neyse şöyle güzel bir şekil yapmaya çalışıyorum. Değişik bir görüntü oldu ama bence güzel ya. Bakın yerinde duramıyor. Ev, yeni ev olacağı için. Bu video biraz uzun olabilir yani. Uzun derken de bir 10 dakikası var ya. Çünkü böyle daha bunu bitirmek için 5 dakika oldu. Bir 10 dakika falan daha fazla olacağına eminim. Çünkü daha evi güzelinden bir havuz yapacağız. Neyse şimdi burada böyle oldu. Şöyle güzel değişik bir çit yöntemi yapalım. Bence çok güzel oldu ya. Değil mi? Bununla güzel bir ev oldu artık. Şuraya tam bağlarız. Saman alalım biraz da saman, evet burada. Saman balyası şuraya şöyle bir saman atalım. Şunu kıralım, daha güzel görünür. Neyse seni yerine alalım artık değil mi? Aylaklık yapmadın mı?
Bak bak hemen evine nasıl doğru gidiyor. Vay çakal. Uzun zamandır ev istiyordum demek. Hadi içeri hadi. İşte ben de senin yerine şurayı da güzel bir kıralım. İleride tavuk, çiftlik falan da yapacağız. Merak etmeyin. Neyse şimdi arka tarafımı, ön tarafımı bir tane havuz yapalım ama bence bir arka tarafı vardır ya bunun. Kuars bloğundan mı yapsak? Şuradan neyden yapalım bir seçelim. Buldum. Tabii ki de mavi beton. Şu. Değişik görünüyor ama bence çok güzel oldu. Durun biraz da içe doğru yapalım. Şezlong falan da yapmaya çalışacağım. Yani biraz hileleri. Bu ne? Bakın buraya da yanlış blok falan koymuşuz. Komik olmuş bayağı bir. Neyse devam edelim. Şuraları şöyle hızlıca kıralım. Arkadaşlar bu arada fazla konuşmuyorum. Nedeni yani video çekmeye başladığımdan beri bir hastayım. Urfa'da olduğumu zaten söyledim önceki bölümlerde. 800 yatakta gittim ben. Bugün de tansiyon ölçümü için gitmiştim şeye. Adını şeye gittim, adını unuttum ya. Sağlık ocağına gittim. Bir tansiyonumu, şekerimi ölçtürdüm. Tansiyonum bayağı bir iyi çıktı. 11'e 6 çıktı. Hadi inşallah daha da iyi olur ama doktor yani hemşirenin dediğine göre bu en iyisiymiş. Yani 12'den daha iyiymiş. Ona da düşerse o da kötüymüş. Çünkü fazla düşük sayılıyormuş. Acaba eve tam bitişik yapmasam mı? Kötü olabilir. Çünkü evin de içindeki odunlar filan bir mavi beton kötü olabilir biraz. Şuraya güzel bir tahta alalım. Eğer emeklerimi beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Demek istememiş. Benim taktiğimi uygulayacağım bak. 1, 2 blok aşağı iniyoruz. Hemen şuradan kendime bir çakmak alayım. Size bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi ama hepsi üşengeçlikten. Yani niye ben buraya şey koyuyorum ki bakın. Şu şöyle. Şöyle. Şöyle.
Bence bayağı iyi oldu değil mi? Bayağı iyi oldu. Kolay ve hızlı bir şekilde hepsi patladı. Ben ne diyorum ya? Az kalsın evin yarısı gidiyordu. Var ucundan bir şey patladı. Bir de düşünsenize evimin yarısından çoğu gidiyormuş ve biraz fazla kırmış olabilir. Ama neyse hiç sıkıntı değil. Şunları şöyle koyalım. Bundan sonrasının hepsi mavi olacak. Tam şuraya kadar. Şuraya kadar. Aha yağmur da yağmaya başladı. Şuradan hızlı tepkileri yapalım. Ben niye o kadar heyecanlanmadım? Zaten ben hemen şuraya ayarladım mı? Buradan açık. Yok, yağmur yok. Motor koyalım. Şimdi kendimize gidelim. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Arada oyunumda Herobrine olduğunu düşünüyorum. Çünkü garip garip sesler geliyor. Mesela böyle video başlarken çıkan ses gibi. Acaba görünmez olup trollüyor mu beni ya? Şuna kimler var? Tek ben varım. Bilmiyorum. Korkuyorum bir de bu çok oyunculu olduğu için. Hani girebilir yani, özgürler. Aa bakır. Ne yapacağız? Neyse. Neyse hemen şöyle güzel bir mavilik yapmaya başladım. Ya şu betonlar geldiğinden beri bu ipler çok güzel. Bir şey soracağım, ben niye hala kuars kullanıyorum ki? Neyse. Mesela benim küçük bir şehrim var yani. Küçük başka bir sunucuda, onu da diğer videomda gösteririm isterseniz. Bakın duydunuz mu sesi? İşte korkuyorum. Evde de tekim zaten. Annem gitti. Kardeşim okulda, babam işte. Çok korkuyorum. <laughs> Altıma yapacağım dediğiniz dermişim bir de. Oyun dünyasında bana istediğini yapabilirler ama gerçek hayatta yapamazlar. Bir de gerçekten Herobrine varmış ve evime geliyormuş. Ne kılıç olur.
Size bir anımı anlatayım bari. Ben böyle küçüktüm daha. Hala da küçüğüm ama neyse. O zaman daha da küçüktüm. Kardeşim yaşındaydım. Böyle 5 yok 7 yaşında bir şeydim. O zaman ben kendime böyle para topluyordum. Diyordum ki ben kendime bisiklet alacağım. Bisikletim de vardı, yok bisiklet değil. Kendime masa alacağım. Daha masam yok. Ben şu an koltukta uzanarak çekiyorum bu videoyu. Kendime hep masa alacağım diyordum ama hiç gerçekleştiremiyordum. Çünkü ya parama bir şey oluyordu, ya kardeşim alıyordu, ya da ben harcıyordum. O gün kardeşim de almamıştı, ben de harcamıştım. Düğüne gidiyorduk. Paramı sakladım ben bir yere. Bir 50 milyonum değil, 150 milyonum falan vardı. 150 milyonu bizim şeyler var. Dolaplar var. Onların içinden bir taneye koydum. Gittim, geldiğimde para yoktu içinde. Dedim ki ne oldu, çalındı mı filan. Böyle çok üzülmüştüm. Ve kimin aldığı belli olmadı. Yani kardeşim de almamıştı, annem de almamıştı, babam da almamıştı. O paraya acaba ne oldu? Acaba hırsız mı gitti biz gittiğimizde ama anlayamamıştım. Bir de orayı aradım aradım taradığımdan sonra sadece sakladığım kutunun içinde 10 kuruş bir şey vardı. Çok komik değil mi? Neyse. Tekrarlıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Güzel görünmedi mi? Şimdi ben bunun için o kadar uğraşmayacağım. Şöyle güzel bir ışıklandırma yapalım. Şöyle güzel bir ışıklandırma yaparız. Şundan hemen bir glowstone alalım. Nerede? Yani çim bloğu mu? Ha, çim bloğu gitti doğru. Yakışmadı gibi ya. Neyse böyle güzel bir şey oldu. Şimdi içine su koyma taktiğimize gelelim. Ben böyle öyle koyunca koyunca olmuyor ya, çok sinir oluyorum. Bir de suyu böyle yapmak var ya. O yüzden ben de şunu yapacağım. Böyle koy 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 koy. Şöyle bir uzunlamasından yavaş yavaş koyuyorum. Nasıl diyelim? Gördüğünüz gibi şu an altı böyle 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 yavaş yavaş koyacağım. Ondan sonra şuraya kıracağım. Oraya koyacağım suyu. Zaten altına doğru da dolmaya başlıyor. Dolmazsa altına inerim koyarım yine. Şurada bir eksik. Şuraya koyduk. Şuraya. Şuraya. Gördüğünüz gibi şu ana kadar dümdüz. Şu bloğu da şöyle koyalım.
Şöyle koyduk. Son bir kademe kaldı. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde fulledik. Yani ben o kadar uğraşmak istemiyorum. Videoda zaten uzun olur. 15 dakika olmuş. İyidir. Neyse, böyle güzel bir yer yaptık. Şimdi hemen kendimize şuradan güzel bir şey olarak nerede bizim şeylerimiz, yapraklarımız, güzel olan açeli yaprağı mı koysak? Yok ya. Bu ne, büyük orman yaprakları. Şundan bir de aralara şundan sıkıştırırız. Neyse, başlayalım. Bunlar 3 blok yüksekliğinde olacak. Sonra içeri canavar falan giriyor. Güzel olacak ya. Acaba güzel olacak mı? Merak ettim. Şuralara hiçbir şey koymadım. Tam şu alta bir tane koyalım. İçeri gir. Evet, çıktı. Keşke içeriye girseydi. İlk tanıtan inek olur. İnek beğenmezse ne olacak? Hiçbir fikrim yok. İçeriden bakınca çok güzel bir görüntüsü var da. Şuna şuna yakışmadı gibi. Ama neyse, ilerleyen bölümlerde düzeltiriz. Eğer çok sevmezsek. Şuraya bir açelya yaprağı. Şurayı hiç koymayalım. Şurası şöyle. Şöyle görünmeyecek. Şöyle. Şöyle şöyle koyalım. Şöyle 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 koyalım. Sonra hiç koymayalım. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle hiç koymayalım. Şöyle hiç koymayalım. Bunu böyle yapalım. Çok güzel oldu ya. Bu ses neydi lan? Korkuyorum lan. Acaba oyuna biri mi girdi? Hala yok. Neyse. Neyse, sesim size çok kısık da gelebilir. Özür dilerim. De biz buraya nereden gireceğiz? Durun durun durun. Mantıklı bir açıklama bulmamız lazım. Biz buradan nereden gireceğiz?
Aa, bunlar niye yok oldu lan? Tek buna mı, bu mu kaldı? Kötü şeyler oluyor. Bu evi düzeltmeye geleceğiz ama ilk önce şu kapıyı yapalım. Tam da daha yeni atmıştım da. Aslında video o kadar da uzun olmasın. Bir 20 dakika falan olsun. Şu kapıyı da bitirelim. Şu kapıyı da bitirelim. Şu yeri de tahtadan bir yapalım. Bir kapımızı da alalım ve bitirelim. Son olarak içine bir oturma yeri de yaparız ama. Şunu atalım. Benim kafam gitti bayağı bir. Şuraya küçük bir oturma yeri yapacağım. Şöyle. Kendime ilk önce geleceğim. Nerede benim koltuğum tahtadan olacak. Bir tahta alıyorum. Önceki videolarda göstermedim büyük ihtimal. Geliyorum. Şuradan bir vagon alıyorum. Sonra bir tane şundan ve bir tane şundan alırsanız yeter. Şunu ben şöyle koyuyorum. Yok, pardon. Vagonu koymak için de bir şey lazım. Onu da hemen şuradan bir ray alalım. Ve şöyle güzel bir şekilde koyalım. Bunu vagonun içine koyalım. Sonra şuraya bir tane şundan koyalım. Yani merdiven. Sonra şunu şöyle şöyle. Nasıl bir kafam var? Ben niye rayı koymayı unuttum ya? Açelya yaprağı aldım. Yani nerede yapraklar? Şuradan bir açelya yaprağını alalım. Koyalım şuraya. Bir daha deneyeceğiz ama bu sefer şöyle. Normal olacak. Şunu şuraya koyacağız. Altından. Ya direkt alta inelim. Şunu ne uğraşıyorum. Kırdık ya. Şunu şöyle. Şunu da şöyle koyuyoruz. Şunu alıyoruz. Şu merdiveni şöyle koyuyoruz. Ve yine aynalarını buna da koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bir şezlong. Şezlong. Bir tane yapsak yeter. Ben sonra zaten düzelteceğim. Video fazla uzun olmasın. Şuradan gelelim. Aynı tahtadan bir basamak da alalım.
Koyalım. Ve bitti. Bu sadece yapmanız gerekenler bu. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Çıkalım. Normal çıkışta sergiledik. Güzel oldu. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, biz videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz bunu yapınca ben çok mutlu oluyorum. Yapmanız da canınız sağ olsun. Buradan hadi bay bay.